Bak Pembe bacı. Vallahi de billahi de ben bu beter yumuşak olduğuna inanmıyorum.
Hı. Hı. Abdi dede. Herif. Kulak memesi yumuşaklığında anam yumuşak yumuşak dolaşıyor. Nasıl inanmazsın?
Yahu kahvede erkek gibi kavga ediyordu. Sonra beni baktı gibi görünce hemen numaradan kadın gibi kavga etmeye başladı. Al, el sana, el sana.
Hı. Allah Allah. Ciddi misin dede?
Vallahi ciddiyim. Bana öyle geliyor ki bu teres Manolya'yı beğenmedi.
Hı.
Evlenmemek için yumuşak numarası yapıp kıvırtıyor kerata. <laughs>
Aşk olsun. Hiç olur mu öyle şey dede? Manolya'yı beğenmemek ne demek? Hı. Güzel karı. Valla.
Vallahi doğru diyorsun aslında da bu gönül işleri pek belli olmaz Pembe bacı.
Abdi dede. Anam sen madem yani yani bu beterden kıllandın. Onun yumuşak olup olmadığını bir testle biz çok rahat anlarız yani. Hı.
Nasıl anlayacağız Pembe bacı?
Benim anam. Kendi yöntemlerim vardır.
Hah.
Yarın ola, hayır ola.
Eh, bakalım yarın ola hayır ola.
Bakalım canım.
Uy.
Pardon dede, pardon.
Kız Manolya. Dede kafaya koymuş. Mutlaka sizi evlendirecek. Sen Beter'i beğendin mi? Yani ondan sana koca olur mu dersin?
Eh, buna da şükür. Ne yapalım? Kader.
Bırak şimdi kaderi. Sen hoşlandın mı bu beterden yani?
Benim İdris'im gibi olamaz ama gene de idarede işte.
İdris mi?
He.
O kim kız?
Benim köydeki yavuklu.
Kız senin bir yavukluğun mu var?
He. Köyde bir yavukluğum var. Duysa beni verdiklerini buraların altın üstüne getirir vallahi.
Güzel. Çok güzel.
Pembe bacı.
Canım.
Sen dün akşam ben Betoş'un yumuşak olup olmadığını kendi yöntemlerimle test edip onlarım diyordun.
Ayol neymiş o yöntemler Pemboş?
Şimdi görürsün canım. Hamza. Gel.
Anam bu ne ya? Hamza dedin, kazma geldi Pembe.
Hamza, bundan böyle senin yeni arkadaşın. Beraber takılacaksınız bundan böyle.
Merhaba güzelim.
<laughs> Ay ne güzel ne güzel. Hamza Beter'in en samimi arkadaşı olacak ha. <laughs>
Harika be.
Hamza tut bakalım Betoş'un elinde şöyle gidip açıcık dolaş.
Seve seve abla. Gel bakalım Betoş'um. Gel.
Ya git be, uzak dur benden. Çekil.
Kaçma güzelim cilveli ceylanım.
Aman be aşk olsun be abi. İnsan en yakın arkadaşına böyle mi davranır? Kaçma Hamza'dan. Hadi Hamza.
Çok eğleneceğiz seninle.
Ha?
Gel.
Git be.
Güzelim. gel, Kaçma benden.
Uzak dur benden. Pembe gözünü seveyim yardım et. Ne olur.
Ulan evleneceğim diye bana ava atardın değil mi? Hamza şimdi sana pembeye ava atmanın ne demek olduğunu gösterir, meraklanma sen.
Dedeciğim kurban olayım söyle şu dursun. Ben yumuşak falan değilim dede.
Öyle mi?
Yemin et dede. Yüzde yüz saf erkeğim ben. Evlenmemek için yumuşak erkek numarası yapıyordum dedeciğim. Hepsi numara.
Demek hepsi numaraydı öyle mi?
Bak evet. Yaptığım test işe yaradı gördün mü dede?
Numaraydı dedeciğim. Artık sen de bana anlayış gösterirsin değil mi dede? Zorla evlendirmeye kalkmazsın beni ha?
Tabii evladım, tabii oğlum. Anlayış göstermez olur muyum hiç? Yarın ilk iş olarak hemen Manolya ile evleniyorsun.
Ne? Pembe ne olur kurtar beni. Gözünü seveyim kurtar ne olur.
Hamza.
Hamza gel.
Hamza seni şimdi iyi edecek.
Hamza abi.
Abi öyle değil mi dedi? Göbecik atacağım göbecik.
Beteri, nasılsın anam? Evleniyorum diye mutlu musun bari?
Yaktın beni Pembe ya. Önce yumuşak kılığına sokup cümle aleme rezil ettin beni. Şimdi de Manolya ile evlendirtiyorsun. İki kere yaktın beni. Çifte kavrulmuşa döndüm vallahi ya.
Ee, uyum kurusun ben Pembe. İntikamımı almazsam rahat edemem. Haydi anam. Yastıkta kocayın ha.
Ya şuraya bak be şahanem. Ya biz o kadar istediğimiz halde evlenemiyoruz. Bu adam istemediği halde evleniyor. Bu haksızlık değil mi ya?
Çok doğru dersin. Ama boş ver be Ferhat.
Hadi. <laughs>
Merhaba.
Aa, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nikah memuru geldi nikah. Stokmak. Mort et müziği mort. Hadi bakalım size geçin yerlerinize. Gelin damat. gelin damat hadi.
Hadi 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 hadi.
Hadi. Gel bakayım nikah memuru.
Bravo.
Hadi.
Geç geç otur otur. Geç, geç, memur bey sen de geç şöyle bakayım.
Hadi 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 hadi.
Gel gel. He. Hadi ben de şahit olak.
Ne olur kurtar beni buradan. Ben gidiyorum abi.
Ya şşş, otur otur.
Bu iki genç evlenmek maksadıyla belediyemize başvurdular. Ve evlenmelerinde bir sakınca Hı. görülmedi.
Yapma ya. Görülmedi mi hakikaten?
Yok, görülmedi. Ahmet kızı Manolya, sen Nedimoğlu Beter'i eş olarak kabul ediyor musun?
Evet.
Ya.
Ay, bravo.
Nedimoğlu Beter. Sen Ahmet kızı Manolya'yı eş olarak kabul ediyor musun?
Bilmiyorum ki. Ah.
Evet diyeceksin oğlum, evet, evet.
Ee, e, e, e,
Söyle evladım, söyle çocuğum, evet de.
İyi söylüyorum da gerisini getiremiyorum. Dede ah.
Hey!
Uy!
Yarın lan burayı!
İdris!
Basıyorum bu dikini! Kim evlenebilir lan Manolya'yla?
İdris.
Manolya! Kimselere yaratmam seni! Hey!
Ay!
Benim Manolya'mı başkasına nasıl evlendirsin lan? Yakarım burayı! İdris! Manolya!
De, İdris, bırak kızı! Bırak kızı oğlum, bırak!
Oh be! Tokmak çal! Çal!
Yine dört ayağının üstüne düştün ha.
Hmm. Allah! Oyna pembeciğim oyna. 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 Daha ne olsun oyna!